Bu Perşembe yani dokuz Kasım iki bin yirmi üç kataloğunda A yüz bir aktüel ürünlerde neler var? Resmi katalogdan birlikte hızlıca hatırlayalım. Taç Bella döküm derin tencere beş yüz T L. Küsuratları yuvarlayın vakit almamak için. Cem Nero tava seti üçlü iki yüz seksen T L. Arzum Star Blend Multi Blender seti bin T L. Homen Toast Buster tost makinesi dokuz yüz lira. Bu Perşembe A yüz bir'de Kiwi yağlı radyatör dokuz yüz lira. Kiwi cam elektrikli cezve üç yüz T L. Taç Bella döküm tava üç yüz lira. Melamin tepsi çeşitleri tanesi doksan lira. Karma mutfak gereçleri çok fazla sayıda ürün var. Rendeler var, açacak, soyacaklar var. Daha sonra çırpıcı var, spatulalar var. Ne alırsanız yirmi T L. Aprilla saç kurutma makinesi iki yüz seksen lira. Mataralar farklı farklı desenlerde dört yüz altmış C C yirmi beş lira. Bu Perşembe A yüz bir'de neler var? Kase altı litrelik otuz lira. Tereyağlık camdır kırk T L. Round saklama kabı bin beş yüz C C elli lirayken Özge koltuk takımı, bu koltuk takımı bir tane üçlü bir tane de tekli berjer var fiyatın içinde söyleyelim. on bir bin lira. Tuna koltuk takımı on bir bin T L ya da Buse koltuk takımı var. Hepsi aynı fiyat. Tercih sizlerin salonunuza, odanıza, oturma odanıza hangisi uygunsa. Metal ayaklı altı kişilik masa takımı sandalyesiyle beraber beş bin T L. Çift kişilik pamuklu battaniye iki yüz otuz lirayken tek kişilik olan da yüz doksan T L. Aprilla su dalgası maşası üç yüz seksen lira. İpli manuel rondo seti yüz yirmi T L. Termos dört yüz on C C elli beş lira. Su matarası beş yüz mililitre yirmi iki elli. Kiwi waffle makinesi dört yüz otuz lira. Silikon set var. Spatulalar, fırça yüz on T L. Kase dört litrelik olan da yirmi beş lira. Luminarc servis tabakları, kase de var, yemek tabağı da var, tatlı tabağı da var. Ne alırsanız otuz T L. Mini saklama kapları üçlü on üç lira. Cam saklama kabının tanesi on beş T L. Paşabahçe peti kapaklı servis tabağı yüz yirmi T L. Megaboy hurç altmış lira. Eşya kutusu altmış T L. Büyük boy valiz altı yüz lirayken orta boy valiz beş yüz T L. Kabin boy valiz üç yüz elli lira. Küçük boy hurç otuz beş T L. Kyocera çok fonksiyonlu siyah beyaz lazer yazıcı. Hem tarayıcı hem fotokopi hem de yazıcı özelliği var. dört bin iki yüz T L.
Tokyo kase altı yüz C C yirmi beş lira. Resmi katalogdan dokuz Kasım A yüz bir aktüel ürünlerini sizlere hatırlatıyoruz, haber veriyoruz. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler hepinize, yayını izleyen tüm dostlara. Round saklama kabının sekiz yüz C C'lik olanı kırk lira. Volta elektrikli motorlu bisiklet. Evet, yorumlarda soranlar vardı, bekleyenler vardı. Gözünüz aydın, on üç bin T L. Bununla ilgili detaylı bilgileri A yüz bir mağazalarının önündeki afişlerden, internet sitesinden, internette de araştırıp kodla bulabilirsiniz. Kadın kazaklarından seksen T L çizgili olanlar. Kadın flanel pijama takımı yüz doksan lira. Kadın yarım fermuarlı polar yüz kırk T L. Silk Blue kadın erkek termal üst içlik doksan lira. Seg No Frost buzdolabı on beş bin beş yüz T L. Fakir Raki dik süpürge bin yüz lira. Duş seti kırk beş T L. Erkek kazağı V yaka doksan T L. Silk Blue kadın soket çorap ikili yirmi beş lirayken Seg Inox bulaşık makinesi yedi bin beş yüz T L. Paşabahçe tatlı kasesi ikili yirmi beş lirayken Round saklama kabı üç yüz seksen C C yirmi T L. Bu arada yayınımıza yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim değerli takipçilerimiz ve aleykümselam. Büyük boy hurç kırk beş T L. Erkek sivitleri iki yüz kırk lira. Silk Blue kadın ve erkekler için termal alt içlikler var. Tane fiyatı doksan T L. Seg Silver çamaşır makinesi sekiz bin sekiz yüz lira. Kiwi ultrasonik hava nemlendirici dört yüz T L. Kavanoz bin C C yirmi sekiz lira. dokuz Kasım A yüz bir kataloğunda desenli bardaklar tanesi on yedi elli. Şekerlikler var tanesi otuz T L. Saklama kapları iki farklı desen seçeneğiyle on üç lira. Su bardaklarında da böyle haki yeşil ya da, e, pembe bir renk seçeneği var. Tanesi on altı T L. Takım olarak düşünebilirsiniz. Hani çeyizlikler de var demiştim. Böyle dörtlü, altılı nasıl arzu ederseniz. Reçellikler de bardaklarla aynı renk tonlarıyla sekiz elli. Lav kapaklı şişe bin iki yüz C C elli T L. Lav on iki parça çay seti yüz otuz lira. Kavanoz var. Büyük boy olanları otuz iki elli. Meşrubat bardaklarında da yine, e, aynı renk tonları az önce göstermiştim. on sekiz lira tanesi. Kahvaltılıklar da on beş T L. Kulplu bardaklar desenler aynı seride devam ediyor. Yani böyle çeyizlik düzeceğim diyenler varsa, e, aynı desenden komple bir mutfağı halledebilirsiniz. on altı elli. Kahve yanı bardaklar tanesi on üç T L.
Pomponlu peluş ev terliği elli lira. Şimdi arkadaşlar terliklere başladık. Terliklerde gerçekten çok fazla sayıda çeşit var. Özellikle de kadınlar için bayağı bir e, model ve çeşit söz konusu. Hızlı hızlı geçelim. Kadın hayvan desenli tüylü ev terliği altmış lira. Erkek kışlık terlikler farklı renklerde elli T L. Kadın tabanı tüylü terlik altmış lira. Çocuklar için desenli panduf var. Hayvan desenli altmış T L. Kadınlar için desenli içi tüylü terlik elli T L. Çocuk patikleri yirmi üç lira. Erkek terlikleri desenli kırk T L. Kadınlar için önü açık nakışlı terlikler elli T L. Erkekler için kumaş ve deri terlik var yirmi üç lira. Bunların tabanı biraz daha ince. Çanak terlik derler buna. Böyle terlik piyasasında. Kadınlar için keçeli terlik var. Biraz daha sıcak tutanlardan elli T L. Erkek terlikleri de yirmi üç lira. Kadın terlikleri yirmi üç T L. Kadınlar için nakışlı hayvan desenli terlik altmış beş lira. Kadınlar için kışlık terlik elli T L. Kadınlar için kedi desenli ev terlikleri altmış T L. Erkekler için içi tüylü terlik altmış lira. Erkekler için tabanı tüylü terlik altmış lirayken kadınlar için peluş önü açık ev terliği elli T L. Kadın peluş terlik elli T L. Erkekler için keçeli terlik elli T L. Kadınlar için meyve desenli peluş terlik altmış lira. Kadınlar için peluş ev terliği çizgili elli T L. Kadınlar için desenli terlik yirmi üç lira. Tüylü çapraz terlik var elli T L. Ekose içi tüylü terlik var yine hanımefendilere özel kırk lira. Terlikler bitti. Devam edelim. Elektronik ürünlerde de bir şeyler var. Onvo elli inçlik Ultra H D Android Smart L E D televizyon dokuz bin lira. Hiking A kırk üç cep telefonu dört bin dört yüz T L. G T C akıllı saat altı yüz lira. Philips kulaküstü kablolu kulaklık üç yüz elli lira. Toshiba'nın elli sekiz inçlik Ultra H D Android televizyonu on dört bin lirayken Toshiba'nın altmış beş inçlik daha da büyük bir televizyonu var ki yüz altmış dört santimetre gibi de bir genişliği var ekran boyutunun. on yedi bin beş yüz lira. Reeder S yirmi üç Pro Max cep telefonu altı bin dört yüz T L. Q C Y T on üç Bluetooth kulaklık dört yüz seksen lira. Piranha şarjlı çocuk dijital fotoğraf makinesi bu haftada böyle en çok merak ettiğim ürünlerden. Raflarda bir denk gelirse bir bakacağım nasıl bir şeymiş. bin lira. Plastik elbise askısı altılı yirmi iki elli. Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi iki yüz T L. Piranha Full H D P C kamera yüz lira. Piranha Bluetooth hoparlör iki yüz T L. Piranha Bluetooth kulaklık var. Bunun da fiyatı iki yüz lira. Fazla sayıda ürün vardı. Hızlı hızlı geçmeye çalıştım. Yayını takip eden, sabırla beni sonuna kadar izleyen, beğen tuşuna basan, abone olan ve bildirimlerini açan tüm değerli takipçilerime teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada YouTube'da adımıza açılan farklı kanallar da var. Taklitlerimizden sakının. Tek resmi gerçek kanalımız burasıdır.